بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Vahlul uqdeten min lisani yefgahu qawli Rabbi, kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevvili le Esin ve bağışlayan Allah'ın adıyla Hamd, her şey yoktan var eden, her şeye kadir olan, her şeye hükmeden Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, ellerimizi yüce dergahına açtık, dua ile sana niyaz ediyoruz. Ya Rabbel Alemin, bu pazartesi günü yapacağımız duayı makbul dualar arasına katarak kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin yardımını üzerimizden esirgeme. Allah'ım bu pazartesi sabahında şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan, kusurlarımızdan dolayı çok pişmanız. Ya Rabbel Alemin bu pazartesi sabahı dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı bağışla bizi tertemiz olan salih kullarına ilhak eyle ya rabbel alemin şu anda duamıza icabet eden duamıza ortak olan amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin maddi ve manevi bütün sıkıntılarını sen biliyorsun ya rabbel alemin bu sıkıntılarımızı giderecek olan ancak ve ancak sensin bütün maddi ve manevi sıkıntılarımızı gider ya Rabbel Alemin bize darlık verme Allah'ım Ya Rabbel Alemin bu dünyanın her türlü afetlerinden musibetlerinden sana sığınıyoruz bizi, muha bizi muhafaza eyle Allah'ım Allah'ım bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan belalardan musibetlerden afetlerden sana sığınıyoruz Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ey dualara icabet eden, her şeye kadir olan, her şeye hükmeden yüce Rabbim. Niyazımız sanadır Allah'ım. Ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle, peygamber ahlakıyla süsle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, onun sünnetini ihya etmeyi, onun yaşadığı gibi yaşamayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu güzelce okuyup anlayıp hayatımıza tatbik etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytanın her türlü, ve her türlü vesveselerinden sana sığınırız Allah'ım. Bizi hafız ismin hürmetine muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider, rızık darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimizin evlerine, Fettah ismin hürmetine, Rezzak ismin hürmetine, bol bereketli rızıklar ihsan eyle, şu anda duamıza amin diyen ve hastalarına şifa bekleyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına, Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin evlerimize huzur ve bereket ihsan eyle. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle. Bizi anne babamıza hayırlı bir evlat eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin her işimizde daima senin rızanı en üstün tutan kullarından eyle kullarından eyle bizleri. Hakk'ı hak olarak bilip ona göre yaşamayı, batılı, yanlışı da yanlış olarak bilip ondan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Her işimizi senin rızan doğrultusunda yapmak hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Sevmediğin ve razı olmadığın işleri yapmaktan bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi dünyanın her türlü meşakkatinden, sıkıntılarından, zorluklarından beri eyle Allah'ım. Bütün Müslüman alemini yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ümmet olarak birliğimizi daim eyle. Birliğimize göz diken bütün sıkıntılı insanların hepsine sen ıslah eyle, ıslahı mümkün değilse kahru perişan eyle Allah'ım. Ya yeryüzünde sıkıntı çeken bütün mümin kardeşlerimizin yardımcısı ol Allah'ım. Biz senin yardımını istiyoruz. Bize yardımını ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin her şeye hükmeden ancak ve ancak sensin. Her şeye kadir olan ancak ve ancak sensin. Her şeyi bir emirle yaratan Halik olan sensin. Ya Rabbel Alemin, maddi ve manevi bütün kusurlarımızı af eyle. Bize daima hayır, bereketler, ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, yapmış olduğumuz bu duayı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bütün ibadetlerimizi ihlaslı bir şekilde, riyadan uzak bir şekilde yerine getirmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Allah'ım namazlarını dosdoğru kılan salih dosdoğru kılan salihlerden eyle bizleri kötülüklerden, günaha yanaşmaktan, sana isyan etmekten, nankörlük yapmaktan sana sığınırız bizi muhafaza eyle Allah'ım. Verdiğin sayısız nimetlere daima şükreden kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, sıkıntılar karşısında bize sabır ihsan eyle. Daima senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşamayı bize nasip eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin rızkımıza bereket ihsan eyle, kazancımızı bereketle eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin maddi ve manevi olarak bize huzur ihsan eyle, her türlü sıkıntılardan uzak eyle Allah'ım. Ya Rabbel alemin, dünyanın ve ahiretin her türlü zorluklarından bizi kurtar Allah'ım. Allah'ım bu dünyada rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayıp iman ile buyurun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diyerek kelime-i şehadet ile tam bir iman ve teslimiyet içinde bu, bu dünyadan göç etmeyi bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin bizi daima sevdiğin kullarından eyle, her işimizi senin rızan doğrultusuna yapmayı bize kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği hayırları biz de senden istiyoruz nail eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı bütün kötülüklerden biz de sana sığınıyoruz, bizi muhafaza eyle Allah'ım. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع السميع العليم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب